Arkadaşlar selamünaleyküm. Sevgili dostlar, iki gündür otuz dokuz derece ateşim vardı. Bu yüzden video yayınlayamadım. Hakkınızı helal edin lütfen. Ancak hasta da olsak Türkiye'nin uluslararası arenada verdiği mücadeleleri burada analiz edip yorumlamaktan bizi hiçbir şey alıkoyamaz. Bugün iki kritik ve stratejik konumuz var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen konularımıza giriş yapalım. Türkiye sürekli hedefteki ülke. Fark ediyorsunuz değil mi bunu? Doğulusu da, batılısı da, kuzeylisi de, güneylisi de. Her yerden hançerlemeye çalışıyorlar. Ya ambargolarla, ya yaptırımlarla, ya da siyasi kıskaçlarla, ya da içeride kaos girişimleriyle. Onu da yapamazlarsa Birleşmiş Milletler gibi uluslararası arenalarda Türkiye'ye şöyle işgalci, böyle emperyalist adımlar atıyor diye kürsülerden salvolarla saldırmaya çalışıyorlar. Ve bunların içerisinde ne hikmetse bizim ikili ilişkilerimizin ileri seviyede olanları da var. Hedefteki ülke olmamızın en net sebeplerinden biri bu ülkenin mazlum dünyanın elini tutması, onları ayağa kaldırması ve milli gelire oranıyla dünyada en fazla yardım yapan ülke olması sebebiyledir. Macron'un önceki gün Türkleri o masada istemiyorum açıklaması da buna çok güzel bir örnektir bence. Yani kısaca birilerine batıyoruz, hem de öyle böyle değil. İşte bu yüzden bu ülke çok güçlü olmalı. İşte bu yüzden bu ülkenin ordusu ve savunma sanayi çelik gibi olmalı ki bu ahmaklar bırakın bir hamle yapmayı, söz söylemeye bile cesaret edemesinler. Açıklamaya bakın şimdi. Türkiye Suriye'nin kuzeyine defalarca hava saldırıları düzenledi ve burayı topçu atışlarıyla sürekli vuruyor ve sürekli Suriye'nin kuzeyine yeni bir kara harekatı başlatmakla bölgeyi tehdit ediyor. Bu saldırılara derhal son verilmesi çağrısı yapıyoruz. Açıklama aynen bu, bakın. Bu açıklamayı yapan kim biliyor musunuz peki? Çin'in Birleşmiş Milletler Daim Temsilcisi'nin yardımcısı Geng Shuang. Kürsüye çıkınca konuşmak ne kadar kolay ve rahat görüyorsunuz değil mi? Bu çapsızın ülkesi Sincan Uygur bölgesi, yani Doğu Türkistan'da soydaşlarımızı boğazlar, Afrika'da ülkeleri borçlandırarak işgal eder, kendi halkına bile kitlesel bir şekilde soykırım uygular, çıkmış bir metre elli santim boyuna bakmadan Türk'e laf söylüyor ve çıkmış Suriye'deki teröristleri koruyup kolluyor. Bir bunlar eksikti zaten bu bölgede terör sevicisi olarak, değil mi? En son bunların Dışişleri Bakanı Türkiye'yi küçümseyen sözler söyleyip Suriye operasyonlarından hemen önce bize üstten bakmaya çalıştığında bu şanlı devlet Suriye'ye üç tane eze eze operasyon düzenledi sevgili dostlar. Neredeydiniz o zaman? Neden farelerinizi korumaya gelmediniz? Türk ordusunun karşısına çıkmaya neden cesaret edemediniz de böyle kürsülerden atıp tutuyorsunuz değil mi?
Bakın açık ve net söylüyorum. A B D ve Avrupa enerji ve ham madde satın almak istiyorsa, Asya ve Orta Doğu enerji ve ham madde satmak istiyorsa, lamıcımı yok bu işin. Hepsi Türkiye ile Türkiye'nin istediği şartlarda iyi geçinmek ve anlaşmalar yapmak zorundadır. Bu saldırıların tamamının Doğu Akdeniz'de İsrail, Mısır, Yunan ve Rum üçgeninde bizi saf dışı bırakarak bölgede enerji kaynaklarına çökme girişiminden farksız olmadığı kesindir. Ancak bunların tamamı nafile çabadır ve Türkiye'nin istediği çizgi hepsi seve seve gelecektir. Yeter ki devletimizin bu yükselişi ve güçlenmesi kesintisiz devam etsin. Buraya kadar söylediklerimiz benim içimden geçen yorumlar sevgili dostlar. Ama bu boyu gibi aklı da kısa Çinli'ye o Birleşmiş Milletler salonunda ağzının payını veren benim de çok beğendiğim asil bir Türk diplomatı vardı. Devletimizin Birleşmiş Milletler daimi temsilcisi Feridun Sinirlioğlu bu kişi. Bakın bu çapsız Çinli'nin ağzının payını nasıl verdi Feridun Sinirlioğlu. Hiçbir ülkenin terörle mücadelemiz konusunda bize ders vermeye hakkı yoktur. Bugün duyduğumuz ve sınırlarımızı savunurken ve halkımızı korurken ne yapıp ne yapmamamız gerektiğini kendinde hak gören açıklamaları reddediyoruz. Türkiye'nin terörle mücadeledeki kararlılığı sarsılmazdır ve bunun için gerekli her adımı atmaya devam edeceğiz. Her şeyden önce bu salonda terörü desteklemek, Suriye'nin toprak bütünlüğüne atıfta bulunan Birleşmiş Milletler kararlarına aykırıdır diyerek Çinli temsilcinin şekilden şekle girmesine sebep oldu Sinirlioğlu. Birleşmiş Milletler salonunda buz gibi hava estiren bu açıklamayla beraber çok ince bir detay daha vardı sevgili dostlar. Sinirlioğlu bu açıklamayı yaparken Suriye'nin Birleşmiş Milletler özel temsilcisi Geir Pedersen Sinirlioğlu'nun hemen sol yanında oturuyordu. Hem oturuşunu düzeltti hem de şekilden şekile girdi Sinirlioğlu konuşurken. Türk'ün gücü budur sevgili dostlar. Eski Türkiye'yi bu yüzden istiyorlar işte. Biz her şeyi söyleyelim yapalım ama Türk'ün sesi çıkmasın istiyorlar. Ancak bu Çinli'ye son sözü yine de derin mevzu söylesin bakın. Türk'ün korkusundan Çin Seddi'ni inşa eden Çin'in Tayfun füzemiz ve devamında gelecek çok daha etkili füzelerimizden sonra neyi inşa edeceğini biz de merakla bekliyor olacağız ve selam. Şimdi gelelim ikinci stratejik konumuza. Ruslarla aramız iyi diyoruz sürekli değil mi? Ticari ilişkilerimiz iyi, turist meselesi iyi, tahıl meselesi iyi, enerji merkezi olma meselesi iyi diyoruz. Ancak biz bu meselelere hep içeriden bakıyoruz ve ilişkiler iyi diyoruz. Şimdi bir de Rusya'dan Türkiye'ye bir bakalım. Bu Rusların bizim hakkımızda rahatsız oldukları hangi konu varmış? Rus gazetesi A İ F başlığı aynen şöyle atmış bakın. Türk postunda bir kurt demiş ve Türkiye Rusya'nın Orta Asya'daki çıkarlarını tehdit mi ediyor diye sormuş. Bakalım Rusları tehdit ediyor muymuşuz?
Türk Devletleri Teşkilatı üyesi Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan ve Özbekistan ortak bir enerji koridoru oluşturmak için hazırlık yapıyor. Türkiye şu anda Orta Asya'da çok aktif. Ayrıca Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'deki ortaklarından birisi siyasi bir lider ona Türk dünyasının bir haritasını hediye ediyor. Ancak bu harita tüm Orta Asya'yı, hatta Rusya'nın Sibirya bölgesini de içine alıyor. Bu haritanın ayrıca Balkanların bazı ülkelerini, İran'ın bir kısmını, Sibirya'nın çoğunu ve Moğolistan'ın batı kısımlarını, Rusya'nın güney bölgelerini, Çin'in Sincan Uygur bölgesinde içine aldığını hatırlatalım. Şimdi Rusya korkmuş ama buraya bir parantez açalım hemen. Bu haritada Türk dünyasının tüm soydaşlarımızın yaşadığı topraklar gösteriliyor. Yoksa at sırtında sefere çıkacak değiliz. Ancak etkimizi Osmanlı'daki gibi arttırmak gibi bir hedefimiz olduğu doğrudur. Makaleye devam edelim bakın. Rus milliyetçilerinden biri çıkıp Putin'e dese ki Polonya ve Finlandiya eski Rus toprağı. Tüm Rus dünyasını gösteren bir haritayı size hediye ediyoruz dese dünyada nasıl yer yerinden oynar hayal edebiliyoruz. Ancak Erdoğan iki bin on altı yılında çıkarlarımızın alanı Irak, Suriye, Kırım, Karabağ, Azerbaycan, Bosna ve diğer kardeş bölgeleri içeriyor dedi. Ve birçok Türk tarihçi Türkiye'nin sınırlarının Kıbrıs, Halep, Musul, Kerkük, Erbil, Batum, Selanik, Varna, Batı Trakya ve Ege adalarını içermesi gerektiğine inanıyor. Yakın zamanda Erdoğan Türk Birliği ile çok ilgilenmeye başladı. Erdoğan İslam dünyasının lider ülkesi olma girişiminden vazgeçmeden Türk Birliği fikrini desteklemeye başladı. iki bin on dokuzdaki Türk Konseyi toplantısında altı devlet tek millet sloganı ilk defa dillendirilmeye başlandı. Erdoğan burada yaptığı açıklamada Türkistan atalarımızın yuvasıdır ve ana odak noktamızdır. Biz üç yüz milyon kişilik çok büyük bir aileyiz açıklaması yaptı Erdoğan. Türkiye tek millet dediği bu ülkelerle ekonomik, ticari, kültürel ve eğitim bağlarını geliştiriyor. Ancak tek gelişim bunlarla sınırlı değil. Türkiye Orta Asya ile askeri ilişkilerini aktif olarak geliştiriyor. Türk medyası sürekli bir Pan-Türk ordusu kurulması ihtimali üzerinde yazılar yazıyor. Bu arada biz bu orduya Turan ordusu diyoruz sevgili dostlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Türkiye, Rusya'nın davetiyle kurulan Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütü üyelerini yanına çekiyor ve insansız hava araçlarıyla ve farklı silahlarla bu ülkelerin ordularını silahlandırıyor. Şimdi buraya dikkat edin sevgili dostlar. Orta Doğu ve Orta Asya Araştırmaları Merkezi Şefi Semyon Bagdasarov makalenin burasında ne diyor bakın.
Şüphesiz Türk Devletleri Teşkilatı Rusya'ya rağmen kuruldu. Rusların söylediği gibi aynı inde iki ayı anlaşamaz. Daha doğrusu Türk kurdu Rus ayısını bu güney bölgesinden çıkarmak istiyor diyor bu araştırma şefi. Osmanlı'dan sonra ata yurdumuza güçlü ordumuzla gitmemiz, soydaşlarımıza da desteğimiz nasıl rahatsız ediyor birilerini görüyorsunuz değil mi? Orta Asya'daki Türk etkisinin artması Türkiye için olumludur. Türkiye, Rusya'ya komşu ülkelerle varlığını ve etkisini arttırarak Kremlin ile ikili ilişkilerindeki tüm müzakerelerde konumunu güçlendiriyor. Bunlara Suriye, Libya, Orta Asya ve ekonomik tüm konularda dahil diyerek devam ediyor makale bu şekilde. Bu konuya neden bu kadar detaylı girdiğimi hep beraber anladık sanırım değil mi? Ne diyoruz sürekli? Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Rusya Batı baskısı nedeniyle şu anda Türkiye'ye güzellemeler yapıyor biliyorsunuz. Türkiye de bu durumu fırsata çevirip değerlendiriyor. Burası da kesin. Rusya'nın Karabağ'a gönderdiği askerlerin Azerbaycanlı kardeşlerimize ve askerlerine neler yaptığını geçen hafta hep beraber gördük. Eğer muhtaç olmasınlar daha da ileri gidecekler ancak şu an Türkiye'ye mecburlar dostlar. İşte biz onların bu mecburiyeti ortadan kalkana kadar çok farklı bir güçle, çok farklı bir savunma sanayiyle karşılarına çıkmak zorundayız. İşte şu anda verilen mücadele bu nedenledir. Umarım meselenin sadece iki bin yirmi üç olmadığını anlatabilmişimdir. Videoyu bitirmeden çok kısa A B D'nin CENTCOM komutanının yaptığı açıklamaya da değinelim hemen. Şöyle diyor. Çok endişeliyim. Gerilimi azaltmak ve Türklerin saldırısını durdurmak için yapabileceğimiz her şey çok önemli. Şimdi bizim biricik müttefikimiz A B D'den böyle bir açıklama geliyor ve bizim NATO ülkesi olarak sınırlarımızı ve vatandaşlarımızı korumak için yaptığımız askeri operasyonlara aynı teröristlerin ağzı gibi saldırı diyor. Görüyorsunuz değil mi? A B D'nin bölgenin istikrarından endişe ediyoruz dediği şeyin bölgeyi sömürmekten ve el koyduğu petrolden olacağından endişe ettiğini çok iyi biliyoruz biz. D H diye endişe ettiği şeyin ise planlarını yaptığı İsrail koridorunun tehlikeye girmesinden endişe ettiğini de çok iyi biliyoruz biz. Biri bu Amerikalılara şunu söylesin ve onlar da çok iyi anlasınlar. Türkiye'nin freni boşaldı artık. Siz bile durduramazsınız ve selam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız ve bu kanalı desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.